Bu videomuzda satış personellerimizin yaptığı satışları ele alarak bir peak analizi yapıyoruz. Bu peak analizinde birçok formül kullanıyoruz. Daha sonra grafiklendirerek daha görsel bir rapor hazırlamış oluyoruz. Herkese merhabalar. Bu videoda hep beraber bir peak analizi yapacağız. Öncelikle elimizdeki tabloyu inceleyelim. İsim ve soy isimlerimiz var. Bunların bizim satışçılarımız, satış personelimiz olduğunu düşünebilirsiniz. Daha sonra her isme denk gelen Ocak, Şubat, Mart ve Nisan aylarında, yani birinci çeyrekte bu personelin yapmış olduğu satış miktarları verisi benim elimde var. Şimdi bunlardan bir peak analizi yapacağız. Peak analizini nasıl gerçekleştireceğiz? Şu şekilde yapacağız. Her bir personelin peak yaptığı ayları bulacağız. Daha sonra o peak, o ayda ne kadarlık bir satış yaptığını bulacağız ve bunu grafiklendireceğiz. Burada da birçok formül kullanacağız. Çok yararlı bir içerik olacağını düşünüyorum bu videonun. Vakit kaybetmeden başlayabiliriz. Burada bir peak kolonu açtım. Daha sonra buraya formülümü yazmaya başlıyorum. Eşittir diyorum. Şimdi burada İlhan Uzun, şöyle ESC'yi tıklayıp çıktım. Burada yapmış olduğu satışlar var. Buradan maksimum değerdeki satış rakamını benim öncelikle bulmam lazım. Daha sonra burada görüldüğü üzere 12.000 liralık maksimum değer 12.000 lira. Bu 12.000 lira hangi ayda yapılmış? Mart ayında yapılmış. Buraya benim Mart yazdırmam lazım. Bunu nasıl yapacağımızı hep beraber görelim. Eşittir'e tıklıyorum ve maksimum adında, mak adında bir maksimumu çağrıştıran bir formülüm var. Buna yazdıktan sonra tab tuşuna basıyorum. Formülüm tamamlanıyor. Ondan sonra sayıları buraya yazıyorum. Formülümü kapatıp Enter'a bastığım zaman şöyle biraz genişletelim kolonumuzu. 12.000 liraya değerini bize döndürmüş oldu. 12.000 lira nedir? İlhan Uzun en fazla satış yapmış olduğu rakamdır. Şimdi bunu Mart'a nasıl çevireceğiz? Bunu Mart ayında yaptığını biliyorum. Fakat buraya benim Mart ayı yazdırmam lazım. Bunu da şu şekilde yapacağız. Tekrar geliyorum. Bizim eşleştirmek için kullandığımız güzel bir formülümüz var. O da kaçıncı formülü. Kaçıncı formülünü yazıp tab tuşuna basıyorum. Maksimumu içeride bırakıyorum. Aranan değere Burada yazdığım formülü bırakıyorum. Çünkü 12.138 liraysa ben burada 12.138 lirayı aramak istiyorum. Daha sonra noktalı virgül koyup diğer kriterime geçiyorum. Aranan dizi ise nerede aramamı istiyorsun diyor. Ben burada aramasını istiyorum. Daha sonra tekrar noktalı virgül koyuyorum ve burada tam eşleşmeyi kullanacağım. Tam eşleşme diyorum ve formülümü kapatıyorum. Formülümü kapattıktan sonra bakalım ne döndürecek bize formülümüz. Bastım. 3 değerini döndürdü. Neden 3 değerini döndürdü? Çünkü şuradaki dizide 1, 2, 3. sırada olduğu için maksimum değer. O yüzden bize 3 rakamını döndürdü formül. Şimdi 3'ü bulduk biz. 3 ne demek? Şuradaki kolonlardan üçüncüsünü almam gerekiyor demek. Buradaki kolonlardan üçüncüsünü, yani Mart değerini nasıl alacağım? Onun için de indis formülünü kullanıyorum. İndis yazıp tab tuşuna basıyorum. Kullanacağım dizi için buradaki ayları seçiyorum ve noktalı virgül koyuyorum. Satır sayısı burada 1 olacak. Benim başka satırım olmadığı için 1 yazıyorum ve noktalı virgül koyuyorum. Sütun sayısı ise burada yazdığım bütün formülümü alıyorum. Sütun sayısı buradaki formülü hatırlarsanız ne döndürüyordu? 3 döndürüyordu. Ben bu aralıktaki birinci satırdaki 3. kolondaki değeri yazdırırsam buraya, benim ay değerim buraya yansımış olacaktır. Kapatıyorum formülümü. Beklentim buraya Mart ayının gelmesi. Enter tuşuna basıyorum ve Mart ayım geliyor. Şimdi bunu tutup aşağı çekmeden önce bazı sabitlemeler yapmamız lazım. Tekrar geliyorum formülümün içine. Aylarla ilgili yaptığımız işlemleri sabitlemem gerekiyor. Çünkü burada bunlar. Bunları aşağı çektikçe buradaki dizimde aşağı inmesin diye buraları F4 tuşuna basarak sabitliyorum. Daha sonra C2F2, burası da C2F2, buraları tutuyorum. Çünkü bunlar da beraber aşağı inmesi lazım. Enter tuşuna basıyorum. Geldim buraya, hepsini tutup aşağı indirdim. Ve bütün peak aylarımı bana getirdi. Bir kontrol edelim şimdi. Ocak ayını getirmiş. Bakıyorum buradaki seriye. Ocak ayında mı yapmış en fazla satışı? Evet, bakıyorum gerçekten Ocak ayında bir en fazla satışı Ocak ayında yapmış. Şimdi peak aylarımı buldum. Şöyle bir tablo yapalım sizinle beraber şimdi.
Şimdi buraya neleri getireceğim ben? Ocak ayı burada kaç defa geçiyor? Hangi peaklerim Ocak ayında olmuş? Ben o yüzden ve kaç tane? Buraya burada yazan Ocak aylarını getirmek istiyorum. Bunu nasıl yapacağız? Hep beraber eşittir yapalım. Bizim eğer say diye çok güzel bir formülümüz var. Eğer say yazıp tab tuşuna basıyorum ve benden aralık belirtmemi bekliyor. Aralığım benim burada bulunan aylar kolonu. Noktalı virgül koyuyorum. Ölçüde ise buradaki yazdığımız ayı yazıyorum. Formülümü kapatıyorum ve Enter tuşuna basıyorum. 5 defa ben Ocak ayında peak yapmışım. Bunu gördüm. Buradaki formülü tutup aşağı doğru çekiyorum. Burayı da dilerseniz şöyle ortalayalım. Daha güzel gözüksün. Burada neyi görmüş oldum ben? Ocak ayında 5 defa peak yapmışım. Şubat ayında 5 defa, Mart ayında 6 defa, Nisan ayında 3 defa. Yani en fazla peak yaptığım, satışçılarımın en fazla peak yaptığı dönem Mart ayı. Şimdi buraya da evet Mart ayında biz 6 defa peak yapmışız. 6 satışçım benim Mart ayında peak yapmış. Fakat bunun toplam tutarı ne olmuş? Buradan, bu tablodan onu da çekebiliriz. Şimdi hep beraber onu nasıl çekeceğimizi görelim. Buraya gelip eşittir'e tıklıyorum ve e-topla adında bir formülümüz var. Burada e-topla formülünü kullanacağız. E-topla yazdıktan sonra tab tuşuna basıyorum. Benim 3 tane kriterim var burada. 3 tane kriter soruyor bize Excel. Aralık, ölçüt ve toplam aralığı. Aralık olarak aylarımın bulunduğu kolonu seçiyorum. Çünkü ben burada arama yapacağım. Neyi arayacağım? Noktalı virgül koyarak buradaki ay değerini aratacağım. Daha sonra tekrar noktalı virgül koyuyorum. Toplam aralığına da buradaki Ocak aylarındaki değerleri getiriyorum. Parantezimi kapatıp Enter tuşuna basıyorum. Buradaki tutar Ocak ayındaki tutarların toplamı. Buradaki formülüm ne yapıyor? Buraya geliyor, aratıyor baştan sona kadar. Ocak ayını gördüğü zaman buradaki değeri hafızaya atıyor. Tekrar burada bir Ocak ayı var. Sonra geliyor buradaki değeri hafızaya atıyor ve ikisini topluyor. Daha sonra buradaki değeri burada Ocak ayı olduğu için burada duruyor ve buraya geliyor. Buradaki değeri bir önceki değerlerle topluyor. Velhasıl buradaki bütün Ocak aylarını bulup Ocak ayına denk gelen satış rakamını bulup topluyor. Buradaki hücreyi tutup çekmeden önce içine geliyorum ve bazı sabitlemeler yapıyorum. Örneğin C2 ve C20 aylarımın bulunduğu kolonu sabitliyorum. Buradaki kolonu da sabitliyorum. I3'ü sabitlemiyorum. Çünkü aşağı indirdikçe Şubat, Mart ve Nisan aylarını aratmak istiyorum ve Enter'a basıyorum. Daha sonra buraya gelip Aşağı çekiyorum. Yine de doğru sonuç vermeyecektir şimdi. Neden? Çünkü Şubat ayına gelip iki defa tıklayalım. Buradaki değerleri toplatıyor. Yani burada Şubat ayını buluyor fakat Şubat ayını bulduktan sonra buradaki değeri topluyor. Ama buradaki değeri toplaması lazım. O yüzden bunu bir yana çekiyorum ve Enter'a basıyorum. Diğerleri için de aynısını yapmam gerekiyor. Enter'a bastım. Buraya geldim. Nisan'ı seçtim ve Enter'a bastım. Bunları bir de veri tiplerine değiştirelim. Para birimi yapalım. İşte bu şekilde özet tablomuz hazır olmuş oldu. Özet tablomuza bir göz atalım şimdi hep beraber. Ne bulmuş olduk biz burada? Ocak ayında 5 defa peak yapılmış ve bunların getirdiği toplam tutar 63.000 liraymış. 63.000 küsür. Şubat ayında yine 5 defa peak yapılmış ve 63.000 lira 630 lira tutmuş. Mart ayında 6 defa peak yapılmış ve bunların toplam tutarı bu olmuş. Nisan ayında da 3 defa peak yapılmış ve 39.000 küsür lira gelir elde edilmiş. Şimdi bunu grafiğe dökmek istiyoruz. Bunu grafiğe nasıl dökeceğiz? Şu şekilde ayları tuttum, seçtim. Kontrol tuşuna basılı tutarak faremin sol tuşu yardımıyla toplam tutarı da seçiyorum ve bırakıyorum. Elimi kontrol tuşundan bırakıyorum. Bu ikisini seçtikten sonra ekle sekmesine geliyorum ve önerilen grafiklere tıklıyorum. İlk önerilen grafik gayet iyi duruyor. Tamam'a tıklıyorum o yüzden. Çubuk grafiğimiz var ve bir başlığımız var. Ben bu başlığı değiştirmek istiyorum. Şöyle ilk çeyrek peak analizi diyebiliriz. Buraya bir de toplam sayıları ekleyelim. Onun için buraya gelip grafiğin üstüne gelip sağ tıklıyorum ve veri seç diyorum. Gösterge girdilerine ekle diyorum. Seri adına toplam sayı diyorum. Seri değerlerini silip buradaki değerleri seçiyorum ve tamama tıklıyorum. Seri değerlerini de getirdi. Tamama tıkladım ama burada şöyle küçük küçük sütunlar halinde getirdi. Ben sütunlar halinde istemiyorum da çizgi grafik şeklinde görünsün. Görselliği de daha güzel olsun istiyorum. Şimdi sağ tıklıyorum yine grafiğimin üstünde. Daha sonra grafik türünü değiştir diyorum. Grafik türünü değiştirden aşağıda birleşik var. Birleşiğe tıklıyorum. Burada iki tane veri setimiz olduğu için iki tane bizi karşılıyor. Toplam sayı değeri çizgi grafik. Evet. Bunu ben ikincil eksen olarak işaretlersem gördüğünüz gibi burada bir de çizgi grafik elde etmiş oluyorum. Tamam'a tıklıyorum. Şimdi tabi verilerimiz burada görünmüyor. Eksenlerde görünüyor. Artı tuşuna basıyorum ve gelip veri etiketlerine tıklıyorum.
Şimdi verilerimizi burada görünür sağladık. Fakat biraz karmaşa oldu. O yüzden buradaki verilerimi ben bu şekilde dikey olarak görüntülemek istiyorum. Buraya gelip sağ tıklıyorum ve veri etiketlerini biçimlendir diyorum. Burada etiket konumunu iç taban olarak belirliyorum. Daha sonra boyut ve özelliklere geliyorum. Buradan da metin yönünü, metni 270 derece döndürüyorum. Gördüğünüz gibi daha şık göründü. Giriş sekmesine gelip buradaki rakamlarımı beyaza boyuyorum. Buradaki rakamlarımı da bir üste almak istiyorum. Sağ tıklayıp veri etiketlerini biçimlendir diyorum. Daha sonra üste diyorum. Böyle daha görsel oldu. Okuması daha kolay oldu. Burada çarpıya tıklıyorum. Grafiğime baktığım zaman buradaki beyaz çizgiler görüntüyü biraz bozuyor ve buradaki üst başlık da görüntüyü bozuyor. Üst başlığı seçip siliyorum o yüzden. Delete'e basıyorum. Daha sonra buradaki çizgileri yok etmek için yine seçip Delete'e basıyorum ve siliyorum. Birazcık büyütüyorum grafiğimi. Ve grafiğimi alıp bunun üstüne, tablomun üstüne koyuyorum. Tablomu saklamak için. Grafiğimizi bu şekilde hazırlamış olduk. Gördüğünüz gibi görselliğiyle özet bir tablo sunuyor bize ve içinde her şeyi barındırıyor. Tam anlamıyla bir peak analizi diyebiliriz. Bu şekilde raporlayabiliriz. Bu derste de birçok şey gördük. Birçok formül gördük. Peak analizini de bu şekilde gerçekleştirebiliyoruz. YouTube kanalımıza, Instagram sayfamıza, TikTok sayfamıza abone olabilirsiniz. Aşağıda linkleri var. Bu çalışma kitabını da indirmek isterseniz yine aşağıdaki linklerden bu çalışma kitabını indirebilirsiniz. Hepinize destekleriniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.